Nul, 0, nul geliyor. Een.
Yani ben şey hocam sadece şey nasıl diyeyim yani örnek veriyorum. 21 kaç dediğiniz zaman hemen eenentwintig diyemiyorum. Yani böyle bir düşünüyorum ne işte bir neydi iki ne falan. Hani pratiklik yok. Yani yoksa şey yaptım o gönderdiğiniz ses kaydından çalışmıştım.
Aynen. Anladım. Şurada bakın sayılarda dikkat çekeceğim belli noktalar var. Birazdan o 21'li ifadelere geleceğiz zaten. Şunların üzerine çok fazla durmayacağım. Şurada biri görüyorsunuz değil mi? Een. Bir de arada bir hep örneklerde ne yaptık? Mesela een tafel mesela. Şimdi şu een ifadesiyle yani telaffuzuyla şuradaki nin telaffuzu farklı arkadaşlar. Yani şu een bir sayı ifade ederken yani şu da sayı anlamında değil de işte bir hani İngilizce'de de var, Hollandaca'da da var. Yani articles'ız neredeyse kullanmak imkansız ya sayılabilen bir şeyleri. Yani bir masa Hollandaca'da olmazsa olmazdır. Şuradaki een'i een diye ifade etmiyorsunuz cümlelerde, een diye ifade ediyorsunuz arkadaşlar.
Hı. Ön
Hı. Yani şu sayı ifadesiyle şuradaki birin ya şey gibi düşün işte İngilizce'de bir ne? One. Fakat ben bir masa derken ne diyorum?
Evet.
A table, değil mi?
Hı hı.
Buradaki ayrımı o şekilde görebilirsiniz yani. A table demek istediğim zaman een tafel diyorum. Telaffuz olarak dikkat edeceğiniz nokta. Dikkatini çekeceğim sadece burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zaten şu 13'ten sonrasını dikkat edin. Hep tin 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 diye gidiyor. 18, 19, 20. 20'den sonrakini 20, 30 ifadesini, 40 ifadesini hepsini ezberlemek gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra gerisi artık zaten bizim dile yakın ama tersten yakın. Biz 21 diyoruz ya da diğer dillerde de öyle, bir Almanca'da bunun gibi tersten okunuyor. İngilizce'de vesaire de bizim kullandığımız gibi. Hollandaca'da her zaman sayı ifadesini arkadaşlar şu 20'den sonrakileri ilk başta sonda gördüğümüzü okuyoruz.
Hı.
Een en twintig.
Aynen, aynen, 21.
Een en. Hı hı. Een en. Şöyle düşünün yani 1 ve 20. 2 ve 20. Yani normalde çevirsem bunu yani öyle aslında işte 3 en 20 işte 3 ve 20. Bu şekilde aslında çevirdiğinde.
Bizde nasıl 21 araya bir şey yok. İngilizce'de de 21, 22, 23. Normalde araya bir şey yok aslında. Ama Hollandaca'da olmazsa olmaz ön, yani en ifadesi geliyor. Een en twintig. Twee. Bir de şurada şeyi görüyorsunuz. Yazım şeyinde bu konuşmada ifade edemezsin zaten. Şurada E'nin üzerinde iki nokta görüyorum ya. Bu arka arkaya 3 tane E denk gelirse yazım dilinde sondaki E'ye iki tane nokta geliyor. Bu yazım farklılığı buradan kaynaklı. 24, 25. Peki 26 dersem nasıl diyorum?
26.
Zes en twintig.
Ay.
Tolga 27 dersem?
Şey, 27.
Zevenentwintig.
27.
27. 30, 40, 100, 200, 300.
30, 40, 100.
Değil mi? Yani o 20'ye kadar ezberledikten sonra kullanımını zaten biliyorum ya. Bundan sonra yapacağınız tek iş arkadaşlar sayılarda 30, 40, 50, 60, 100'e kadar öğrenmek. İşte dertig, vertig biraz farklılaşıyor.
20.
İşte ne? Drie, drietig olmuyor mesela.
Bir.
Veertig.
40.
Dertig.
Gördüğünüz gibi biraz değişik oluyor. Tek dikkat edeceğiniz nokta bu.
Hı hı.
50'den sonrası tachtig'a kadar aynı.
80. 90, 100,
50, 60, 70. Bak burada şeyi sayıları söylerken dün söylemiştim ya, Atakan sen yoktun.
400.
Şu i'leri zeventig diye okumuyoruz kesinlikle.
Tık, tık.
Yani ha I gibi böyle i'yi çağrıştırıyor ama tam da i'nin üstüne basılı değil. I ile i'ye yakın bir ses veriyoruz. Zeventig, tachtig da biraz dikkat edin çünkü ah 8 acht'tı. T derken 80 derken başına T koyuyoruz. Tachtig oluyor. 90, 90, 100, 100, 200, 200, 3, 300, 4, 5, 1000'e kadar hep başına koyuyorsunuz.
100, 200, 400,
4 olursa işte 400, 500 olursa 500. Peki 451 diye bir örnek yapmışım. Bunu nasıl okumuşuz?
440.
Değil mi? Bizdeki biraz aynısı.
400.
Sadece şu ilk kısmı bizde nasıl 451 diyoruz. 400 kısmı Hollanda'da ilk başta okunur arkadaşlar. 400 51.
Hı.
51.
Hı.
Yani şu son kısım sadece tersten okunuyor. Şu kısım yine aynı şekilde okuyoruz.
Hı.
451.
Mesela 201 demek için hocam, A'nin 200 mı diyeceğiz?
Söyle. 201 dedin değil mi?
Evet hocam.
Tamam, söyleyelim.
A'nin 200 mı?
Yok. 200 diyorum değil mi? Neyle başlamam lazım?
14.
200.
201.
201.
1.
Aynen öyle.
201.
Yüzlere geldiğin zaman şeyle başlıyorsun. Yine sayı neyse onunla başlıyorsun. İşte 300, şey.
Hı hı. Mesela şurada başka örnek yapalım. 324 diyeyim. Nasıl yaparız bunu?
Drie, 300,
300.
300.
24.
Vieren.
24 mi oluyor?
Twee. Ne oluyor?
Evet, twee mi oluyor?
24.
Ha, doğru.
20 ya. Doğru söylüyorsun.
Ya.
Tahtamız yetmedi.
24 doğru.
24. Şuraya geçeceğim. 261.
261, 200,
200.
261 mi?
61.
Ya.
Ayrı ayrı yazıyorum ki şeyi fark edin diye. Yazarken ayrı kesinlikle yazılmıyor. 61.
Aynen.
Ben sayılara biraz hakimim hocam. Çünkü iş yerinde bon yazıyoruz.
Ben de biraz herhalde
İş yerinde kenteken yazıyoruz, bon yazıyoruz. Ben de özellikle şoförlere soruyorum ki gelişsin diye.
Anladım.
Şey,
40. Peki.
yanlış olursa düzeltiyorlar.
500 532. Bir kişi şey yapalım.
Tamam.
Berfin sen söyle.
Bir dakika hocam. Şunu yazayım. 532 mi?
Hı hı.
500 and 32.
100.
500 2
32.
32. Tamam. 641 diyorum. Tolga.
600.
600.
641.
1 en.
41.
41. Ön kullanmayı sakın unutma.
Hı.
Zamanla oturacaktır. Ama alışkanlık edinelim. Şimdi bakayım. Binler.
Hı.
Bin. Thousand.
Thousand.
1100. Bakın dikkat edin 1100'e.
Telefon.
Bizdekinden farklı değil mi?
Biz ne diyoruz? Mesela bizim dilde söylemeye kalkarsak 1100'ü ne deriz?
1100.
1100.
Ya.
Böyle söyleniyor mu peki bu?
1100.
Hollandaca'da söylenir mi? Söyleniyor arkadaşlar ama yaygın kullanımı ve anlaşılır kullanımı şu şekilde. 1100. İşte 1200. Şöyle düşünün bunu. Elf. İlk başta iki basamağı okuyorum. Elf. 100 diyor. Neden 100 diyor? Çünkü bu iki tane sıfır başına bir gelirse ne olur? Yüzü verdiği için. Dolayısıyla elf 100. Bini ve 1100'ü vermiş oluyor. 1200. Mesela burada zaten yazmışım.
1320.
Dertien ilk iki basamağı okudum. Dertien hundert hundert drie een twintig. Drie,
30,
Hı,
drie en twintig.
23,
binlerde de tekrar başa geliyor o zaman. Aynı şey oluyor. Normal 19 okur gibi ya da 13 okur gibi başlıyorsun.
Hı hı.
Sonrasında 14'ü, onun devamı şeyini okuyorsun o zaman.
Hı hı. Yani çünkü bu şey tarih değil ya. Mutlaka hon mesela şunu tarih olarak okuyayım 1957'yi. Bu durumda mesela şey dememe gerek yok.
Hı hı.
Hani hundert falan dememe gerek yok.
Ya, o şey. Ya.
Tarihte şu kısmı ayrı, şu kısmı ayrı okuyabiliyorum. Negen, tien,
Negentien, zevenenvijftig.
zevenenvijftig.
Ya. O zaman ben doğum tarihimi söylüyorum gibi ya.
Gördüğünüz gibi ayrı ayrı zaman.
O şey.
Aynen öyle. Tarih okumalarında birazcık daha farklıdır. Ama bir sayı söylüyorsanız şöyle dörtlü basamaklı, o zaman ilk baştaki şu neyse negentien hundert, hemen bakıyorum zeven en
19,
Bir
vijftig.
Tarihte böyle söylenmez mi? Yani
Yani söyleyebilirsin, anlaşılır. Ama dediğim gibi tarihte yaygın olanı 2-2 söylemektir. Negentien, işte diyelim ki doğum tarihin 83, drieëntachtig ya da 93, drieënnegentig. Yani söylendiğinde tabii ki anlaşılacaktır, bu şey değil yani 1957 diyorsun sonuçta.
8000,
Aha. Bu şeyden sonraki zaten 1000'i biliyorsam söylemeyi duizend, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 başlarına 2000 ise twee, 3000 ise drie, 4000 ise vier, 5000 ise five koyup 5000, 6000, 7000, 9000 şeklinde kullanabiliyorum. Bakın şurada 2612'yi dikkat edin, iki türlü de yazmışım kullanabilirlik açısından.
2600,
İşte ne demişim? 2612. Tıpkı bizdeki gibi. 2612. Ama 2612.
Hı hı.
Yani Hollandalıların yaygın kullanım biçimleri şu arkadaşlar. Alttaki.
26 100.
2612. Yine alttaki 3433'e dikkat edin. 3000 bizdeki gibi. Biz de öyle okuyoruz. 3400 aynısı bakın. 3400 3433
And
3 and 30.
diyoruz buraya. Drie en dertig. Drie en dertig. Ama hemen aşağıdakine bakıyorum. Ben bunu Hollandalıların kullandığı gibi, yaygın kullandığı gibi söylersem nasıl oluyor? Vier en
20, 24, 100, 3 en 4 yanlış mı olmuş?
Bu yanlış olmuş, bir dakika. Vierentwintig olamaz bu. 34.
Evet olacak. 2 yok hocam. 2 yok.
3433.
10.
Bu şekilde. Şimdi şuraya gelelim başta. Şunları zaten herkes notunu almıştı. Şimdi bir rakam vereyim.
Hmm.
Dörtlü basamaklarla gidelim. Kimden başlayayım? En üstte, en alttakinden başlayayım. Nur.
Evet.
4521. Türkçedeki gibi, Türkçedeki gibi değil, Hollandalıların yaygın kullandığı gibi kullanalım.
Vier. Ha, tamam. Tamam. 4000
4000
500.
500.
O zaman şey 21. 21.
Türkçedeki gibi olmadı mı?
Peki diğer türlü nasıl okuyorum ben bunu?
Şey bizim okuduğumuz gibi mi?
Yok, bu bizim okuduğumuz gibi.
Hı hı.
Çünkü sen 4500 diye devam ettin ya. Biz Türkçe'de bunu böyle söylüyoruz.
Evet.
4521 diye okuyoruz.
21 diye.
Ama Hollandalılar şöyle diyor ya işte 45 121.
O zaman 5 and 45 and 40.
45, 45,
100 değil mi?
14,
100,
100.
14,
Ya 100.
Aynen.
En.
21.
20.
Hı hı. Bunları ayrı yazıyorum. Sakın şey yapmayın.
Hı hı.
Yani anlaşılsın diye ayrı ayrı yazıyorum.
Ja.
Birleşik yazılır normalde.
Hı hı. Ja.
6325. Atakan.
6325, 6300 en
63 100.
14, 25 değil mi hocam?
Hı hı.
25.
Bravo.
7421. Berfin.
7400.
Bir daha söyle, anlamadım.
7400.
7400. 100.
21.
Yine mi 21 kullanmışım?
Evet.
<laughs> Evet.
4862. Tolga.
Hocam ben bildiğim gibi şey yapayım da daha sonra 8400.
Tamam. 48.
80, pardon, 80. 80.
Bir dakika. Acht. Nasıl okuyacağım? Normal Türkçedeki gibi 4862.
Evet.
O zaman vier diye başlaman lazım. Vier thousand.
Vieren, vier, 4000.
Hı hı.
4000 800, 800, 26 neydi? 62.
60. Evet, aynen böyle arkadaşlar. Sadece şunu yaparken Tolga iki ile okumaya sadece biraz alışman lazım.
Hı hı.
Çünkü Hollandalılar, yani ileride çalışmaya falan başladığın zaman Hollandalılar rakam konuşurken şu şekilde senin söylediğini anlarlar ama onlar sana hep
2.
48 100 62 diye dönüş yapacaklardır.
Evet.
Bu sefer onu böyle toparlamaya çalışıyorsun kafada, ya neydi bu? Hangi rakama denk geliyordu? Biraz daha pratik onlar için. Sayılar konusunda anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
O zaman hemen tek tek bir soru sorayım. What is your
Hı.
Tolga, what is your telephone number? Gerçek olmak zorunda değil.
Main telefon number is 08 şey 06 1 3 4 3 0 6 0 0 1.
Öyle değil mi? Nünlüleyin.
Evet.
En Berfin, what is your telephone number is?
Mijn telefoonnummer is 06 1 4 5 8 5 0.
5. 5 mi?
Aha, 5.
5 0.
0. Aynen. Kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı? <laughs> Nasıl alıyorum da.
<laughs> Bir dakika. 0, 80, 0. İki tane kalmış.
Evet. 2 3.
2, 3. En Atakan, what is your telephone number?
Mijn telephone number is Number is 06 2 4 5 6 8 9 2 3.
Nummer. Nur, what is your telephone number?
Mijn telefoonnummer is 06 86.
<clears throat> 86. Pardon.
Ja. 86 33
<clears throat>
50 79. Ja.
Goed.